Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. <laughs> Uyandık. Şimdi kahvelerimizi yudumluyoruz evimizde. Havamız çok güzel. Bugün güneşimiz yok ama yine de mükemmel. Gelin size göstereyim.
Hello.
Ben sahiden, ben her neysem işte, ağladım doyamadım her gün sana işte. Kocaman bir çığlık olsun benim derdim senin olsun. Tek bir ayna bin bir içinde, aşk içinde, yalan içinde, hepsi aynı, hepsi içinde.
Wherever it's more bright, oh, you just got to follow the light. Yesterday, love was such an easy game to play.
İyi değil mi? Evet arkadaşlar, selamlar. Şu anda dinlenme saatimizdeyiz. Gördüğünüz gibi. Herkes dinleniyor. Bir taraftan da mutfakta yemek hazırlıkları var. Böyle. Masamız hazır bu akşam. Rakı night. Herkes bir şeyin elinden tuttu. Dışarıda mangalımız yakılıyor. Böyle. Havamız çok güzel. En sevdiğim an zaten biliyorsunuz. Çok güzel gözüküyor ya, masmavi. Böyle. Mangalcıları göremiyoruz. Birazdan dışarı çıkarırım sizi.
Bu kışta efkarlıyım.
How much? How much bread?
Başını eğmedi tut, bu bir ayrı sabret, hadi yüreğime gayret. En sıkı.